Emekli aylıklarına ve memur maaşlarına yeni zam. Ek ödemeler de artacak, en düşüğü sekiz bin altı yüz yirmi iki T L olacak. Emekli aylıklarına ve memur maaşlarına büyük zam. Memur maaşları ve emekli aylıklarına gelecek olan zam için oranlar belli oldu. Emeklilerin ve memurların yeni maaşları kuruşu kuruşuna hesaplandı. Milyonlarca vatandaşın beklediği Temmuz artışları ile ilgili rakamlar netleşiyor. on dört milyona yakın emekli ile memurların gündeminde olan Temmuz zammı ile ilgili son dakika gelişmeleri vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Yılın ilk altı ayındaki enflasyon oranları baz alınarak hesaplanan Temmuz zamları sonrası memurlar için aile yardımları ve toplu sözleşme ikramiyeleri de zamlanacak. Memurlara, Temmuz'da yüzde yedi zam ve enflasyon farkı yansıtılacak. Bu yılın ilk yarısında gerçekleşen enflasyonun yüzde yedi virgül beşi aşan kısmı, memurların alacağı farkı gösterecek. Memur maaş katsayısındaki artışla birlikte her ay ödenen aile yardımları ile üç ayda bir verilen toplu sözleşme ikramiyesi de yükselecek. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinden çıkan altı aylık yüzde otuz dört virgül altmış ikilik TÜFE tahminine göre, Temmuz zammı yüzde yirmi yedi virgül on iki fark ile yüzde otuz dört virgül on ikiyi bulabilecek. Bu durumda en düşük memur maaşı aile yardımı dahil altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan sekiz bin altı yüz yirmi iki liraya çıkacak. Aile yardımı eş için beş yüz otuz beş virgül on yedi liradan yedi yüz on yedi virgül yetmiş yedi, sıfır ila altı yaş arası çocuk için yüz on yedi virgül yetmiş iki liradan yüz elli yedi virgül seksen sekiz, altı yaş üstü çocuk için de elli sekiz virgül seksen altı liradan yetmiş sekiz virgül doksan dört liraya yükselirken, eşi çalışmayan ve altı yaş altı iki çocuğu olan memurun parası yedi yüz yetmiş liradan bin otuz üç liraya ulaşacak. Temmuz'da S S K ve Bağkur emeklilerine ilk altı aylık enflasyon oranında artış yansıtılırken, memur emeklileri de memurlarla aynı zammı alacak. Ayrıca maaşlarla birlikte, yüzde dört ila beş oranında verilen ek ödemelerin tutarları da artacak. Enflasyon tahminine göre, ek ödeme dahil en düşük emekli aylığı memurlarda dört bin iki yüz seksen dokuz liradan beş bin yedi yüz elli üç, esnafta iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan üç bin dokuz yüz altmış dokuz, iki binden önce emekli olan S S K'lılarda üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin dört yüz otuz iki liraya çıkacak. Kurban Bayramı ikramiyesi dört ila sekiz Temmuz'da bekleniyor. Emeklilerin beklediği bir başka konu ise bayram ikramiyeleri. İlk ikramiye bu ayın sonunda ödenecek. Şu anda bin yüz T L olan ikramiyenin artırılması gündemde. Bunun için iki formül konuşuluyor. Birincisi enflasyon oranında artış yapılıp bunun kalıcı hale getirilmesi. Bu durumda yüzde otuz altı civarında yapılacak bir artışla ikramiye bin beş yüz T L olacak ve her yıl enflasyon oranında artacak. İkinci formülde ise bu yıl ikramiyenin iki bin T L yapılması var. Önümüzdeki günlerde T B M M gündemine gelecek torba yasada bu tür bir düzenlemenin olması bekleniyor.